Ben Abdullah.
Merhaba arkadaşlar. Oyun Sabah'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Yine Oyun Sabah'ın ikinci bölüm.
Ah, güzeldi.
Hemen ardından çekiyoruz. Evet, otuz bir çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Tuvaletim geldi. Ben nereden sıçabilirim?
Hadi bakalım.
Sıçacağım sıçacağım ha, buraya sıçayım.
Ben bir tane kılıç yapıyordum en son. Yapmaya çalıştım.
Abdullah abi gel dışarı çıkak.
Yok lan, ne çekeceksin?
Bir tane pickaxe yapayım.
Ölürüz belki, nereden biliyor?
Kız dur. Bir tane de balta yapayım. Ben kendime yaptım ya.
Dur kafa.
Takıldım.
İki dakika dışarı bakıyorum.
Baktın mı içeri?
Kapat.
Buraya.
Örümcek gelirse sıkıntı olur oğlum, ondan diyor.
Ya kapatamadım. Ha, kapandı.
İyi, iğrenç sesi var.
Ay.
Ben kendi yatağımı yaptım. Hepinize yapacağım. Hepsi yan yana olacak ha.
Yetti mi?
Bir tane yatak yaptım.
Za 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 za. Uyuyamıyorum ki.
Abdullah abi kalk. O benim yatağım. Hepinize acı acı yapacağız zaten.
Ben buraya alırım. Evet tamam, şuraya. Fırının yanına yatarım ben.
Sabah uyandığımızda zombinin yanma sesiyle bitsin, ondan sonra kalkalım bence.
Bence de.
Ay bu sesi hiç sevmiyorum örümceğin ya. Eskiden daha iyiydi, ne güzel sessizdi en azından.
Hayır, bu sesi çıkarıyordu.
Sadece onu yapıyordu.
Yapıyor.
Ne yapıyor?
Yatağı da kırdım.
Manyak.
Lan fazla zıplamayayım. Ah şimdi. Bu sefer dans edelim.
Self çekelim mi? Karanlık karanlık.
Dur bakalım nasıl oluyormuş. Options. Çok karanlık gözüküyor yalnız. Olmaz.
Bakın. Ne yazdım?
Ne yazıyor? Utku'nun yatağı. Ben de yapacağım ya. Self yapalım. Hangisinden oluyordu şu selfie?
Bak ayarlara gir.
Ha, girdim. He, o tam Utku yaptı.
O.
Back to game.
Olmaz.
Benim baktığım yere bakın. Selfie yapacağım.
Nereye bakıyorsun? Biz senin önünü arkanı göremiyoruz ki.
Yüzüme bakın.
Yüzün nerede?
Şurada şey, senin yatağın e, diğer köşesi.
Önünü arkanı göremiyoruz biz senin.
Bakıyorum Buse.
Bakıyor musun?
Burası mı?
Abdullah'ın baktığı yöne bak. Hayır, diğer taraf Utku dön.
Kapının üstüne işte.
Kapının yanına.
Lan. Heh.
Bakıyorum.
Çekiyorum, bekleyin. Dur ya. Kafam karıştı şimdi.
Ben yok.
Ne?
Ay ben giyeyim abi.
Aynen ya, gel.
Ben kendi kendime selfie yaparım.
Dışarı çıkmayalım önce.
Buse'ye bir tane daha kapı koyabiliyor musun?
Neyse ya, çıkarım
Üç.
Kapı var mı?
ben.
Bana ver.
Tamam be, bekle, veririm.
Üç tane kapısı var ya.
Kapı varsa ver.
İki tane daha var.
Tamam ver. Bana ver.
Dur. Aa, şeyde chest'i alırsın orada.
Yuppie. Bu, bu senin içine gireceğim.
Aşk sahte çıktı.
Abdullah abi sende mi balta var?
Yo, bende yok balta.
Çık önümden çık.
Bende balta ne gelir? Dur ben böyle
Bende var. De.
Gerek kalmadı.
Kaç kaç. <laughs> Nasıl kaçıyor içeri?
sadece böyle bakıyorum, sağ sol tamam git.
Keşke gündüz olsa ya.
Antoinette gibi değilim. Dua et. iki saat gece olmuyor en azından.
Hmm.
Lan.
Aslında
He. Ero yapardım da çubukla
Ne oldu?
Lan ne vuruyorsunuz lan?
flint yok.
Allah'tan yemeğimi çaldım.
E vurmadık ki.
Hem şeye ya da crafting table'a basarken önüme geçsin. O yüzden de olabilir yani.
Ben ağaç toplayayım mı daha?
Aa gündüz olmadı.
Hem gerek yok.
Of.
Gündüz diyorum.
Üç kişinin olmasının kötü tarafı da bu işte ya.
Yatak.
Abduş biz ikimiz şey arayalım, yün arayalım.
Yatak sıkıntısı. Gündüz olsun bir.
Ne, Abdullah abiyle biz ikimiz arayacağız.
Dışarı çık.
Niye ya? Beni niye yalnız bırakıyorsunuz ya?
Al küreğini al.
Ya ben niye arıyorum?
Kum toplayacaksın.
E sen topla.
Kum toplayacaksın.
Beni toplama başı seçtiniz yemin ediyorum.
Lan koyunları kim topladı?
İşte. Kim size şey yaptı? Eşyalar verdi.
Utku'ya bak.
He? Kim size eşyalar verdi?
Aa çömelince düzeliyoruz lan. Parlıyoruz.
Aynen.
Evet.
Yes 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 yes.
Elime kılıcımı mı alayım ben de?
Abdullah.
Sana kılıç var mı?
Var ama bu.
Tahta var. Aa.
Hadi Abdullah.
Galiba gündüz oluyor.
Evet.
Evet. Lan.
Lan ne yaptın?
Kim önümde?
Üç canım gitti sen yüzünden.
Kim önümde? Ben ne bileyim. Tabu kapıyı açıyordum, önüme geçiyorsun.
Ben zaten kapının önüne gidiyordum.
İşte ben de kapının önüne gittim.
Orada dışarı bakacaktım ne güzel. Çömeldiğim zaman.
Sakın şimdi.
İleride bir şey mi parlıyor?
Evet.
Bakayım.
Güneşmiş lan.
Ya ben sana dedim ya Abdullah oraya git.
Nereye gideyim? Dur şu
Şurada ben bir tane koyun gördüm sanki.
Var ki.
Bak şuralarda gördüm.
Üç açık bara gitti anasını ya.
Buse senin kum toplayacaktın.
Senin bunu toplayacaktın.
Abdullah abi hadi bir yere gidelim.
Domuz sesi geldi sanki.
Ya suya düşecek yeri buldum yemin ediyorum ha.
Buse sen ayrılma da biz gelince senin ismini görürüz orada.
Aynen.
Ben ayrılmıyorum zaten, yanındaki sudayım ben.
Bak aa.
Biz bayağı bir uzağa gidiyoruz.
Koyun arıyor.
Sakın şimdi kötü şeyler
Sen bunu normale mi aldın?
Hı hı.
kalbini kırmasın.
Canım dolmuyordu. Ha, açlık dolmuyormuş. Tamam tamam.
<laughs>
Dört olsun. Etimi yiyecektim dedim.
Yeme şu an.
Dört oldu oğlum.
Ha.
Normal yürüyorum şu an. O ne? Aa domuz.
Abdullah abi.
Ama ikisi de yavru.
Abdullah abi.
Lanet olsun.
Bende iki tane yün var.
E.
Beş tane olması lazım. Son üç tane. Bana mı geldi?
Et aldım bir tane. Ben de öldüm.
Tamam, hepsini öleştireceğiz o yüzden.
Benim yalnız ses çıktığı için telefon ekranı bazen titriyor. Şu an ekran titredi. Ses çıktı. Zombi olmasın.
Yalnız arkadaşlar hem biz bütün yemekleri paylaştırarak yiyeceğiz. Dur, önüme geçme.
Çıkmak için yer buldum, sen oradan şey. Aha. Za işte. Aa domuz.
İşte ben onu gördüm. Öldür, al.
Et geldi.
Tamam. Başka ne gelecekti?
Aa inek.
İnek, aynen. Bak yanında koyun var, onu öldür.
Yanında koyun mu var?
Hatta koyunlar.
Bir de bunlar yavru.
Biliyorum.
Lan bir tanesi tam büyükmüş. Siyah koyun.
İşte bir tane gördüm de. Hangisi?
O da gitti.
Bence biz eve geri dönelim.
Aynen. Haydi. Hı, ağaç da güzelmiş lan.
Anam.
Giderken de bir gül alayım da Buse'ye vereyim.
Lütfen lütfen yani. Burada hanımlar var yani.
Tamam, sen vereceksen ben vermeyeceğim.
Buradan dümdüz kopturacağız zaten belli.
Yani.
Yürürken ayağımın altında arkasından şeyler çıkıyor mu?
Çıkıyor galiba.
Dur ben senin arkana bakayım da öyle göreyim.
Ben uçtum.
Göremiyorum. Çıkmıyor. Hızlı mı koşuyorsun?
Normal.
O sesler ne lan?
Benden gelmiyor.
Buse'den
Ben sudayım çünkü. Saftirikler benden nasıl gelsin hızlı? Sizden gelirdir.
dakikaya bakayım da açık kalsın. Kritik saniyelerdeyiz. Dakikalardayız. Ne saniyesi lan?
Video bitene kadar bari eve gidebilsek ha.
Ne?
Video bitene kadar diyorum bari eve bulsak. Aa inek. İneği alıyorum ben. Tamam eve buluyorum. Buradan dümdüz gittiğimde o çıkacağız.
Nereden?
Buldunuz mu?
Ben yolu biliyorum. Aa domuz.
Aynen.
Dur domuzu da alayım.
Tamam. Ben eve geldim.
Lan.
Kaç tane kum var?
Ölsene lan. Ölsene hayvan.
Bilmiyorum. Bakamam şu anda da.
Aferin.
Gebereceğim ben burada.
Neredeyim?
Tamam bak şimdi yeter.
Ev neredeydi lan?
Gel.
Ha tamam buldum.
Bak.
Dur bakayım. altmış
Oha.
O kadar kum var mıydı la bizim evde?
Ben bayağı topladım ama.
Dur.
Ben başladım
Şunu.
Tavuk eti var mı?
mı kendimi durduramam ki zaten.
Var. At.
Ne yapıyorsun hacı?
İyidir gacı. <laughs> Espri yaptım.
Saydım gacı da.
Utku'nun yatağı.
Al Buse. Şeyden şeyi al.
Şeyden şey neredesin şeyden
Şeyden şey al.
Al.
alacağım.
Sonra şey yap.
Çabuk.
Nereden ne alayım?
Ben aldım. Sana bir şey vermem.
Nereden ne alayım ne anladım.
Boş boşuna odun harcattırdın.
Yalnız evimiz tam lavın dibinde olmuş.
He evet, ben seni niye görmüyorum? Bende lag mı var?
Ben aldım. Abdullah abi gel eve. Ben aldım hepsini.
Utku sen neredesin?
Benim bir tane etim vardı.
Sen bende gözükmüyor.
Vallahi.
Evin içinde işte.
Ya bende gözükmüyor bak.
Al Abdullah abi.
Ben buradayım bak.
Chest'ten.
Hı.
Sen de yoksun, sen de gözükmüyorsun.
Tamam. Bende zaten iki tane olması lazım. Al bu şu eti.
Al. Neredesin?
Chest'te.
Chest'e mi atıyorsun? At.
Attım.
Et. Heh geldi. Aldım.
Abdullah abi koy etleri.
Ne şey var? Bir tane ee, inek, bir tane domuz eti var.
Tamam sen koy etleri koy sen.
Ya siz niye alıyorsunuz oradan şey camlarımı?
Senin camların değil yalnız.
Herkesin camı.
Ben koydum yani onu diyorum.
Onu kullanmayacağız.
Niye alıyorsunuz benim camları?
Senin attığın etleri kullanmayacağız.
Ekeyim şu.
Haksızlık oluyor çünkü.
Benim şeyim ne? Kötü şeyler tamam.
Şu tohumları kalsın da daha sonra çiftçilik yaparız belki.
Kaç tane etimiz var şimdi bizde?
Yapacağız.
Dur Utku oradan çıkar mısın? Sana vurmayayım ben şimdi.
İkişer tane mi?
Valla bende zaten iki tane var.
Buse neredesin? Lan Buse neredesin? Ha buradayım.
Bende de fırının yanında.
Şş. Buyurun. Gülünüz. Huu.
Teşekkür ederim.
Camları koyuyorum şimdi.
Aa yine ay koyun. Dibimizdeymiş la bir tane.
Öldür.
Abdullah ben de siz gözükmüyorsunuz.
İki tane koyun oldu şu an.
Ben de ikiniz de gözüküyor.
Şş, Utku al.
Eve gel.
Bak geliyorum eve. He
İki gün mü?
Al.
şimdi gözüküyor isimleriniz. Az önce hiçbir şey gözükmüyordu.
Ah. Ne abi?
He şimdi gözüküyorsunuz. Bak gülüm elimde Abdullah. Sana gül aldım.
He, onun verdiği gülü.
<laughs> Alıtıyorum. Attım.
Ben glass bottle yaptım.
Cam mı? Ay şişe mi? Camdan açık.
Hı hı.
Cam.
İşte cam şişe.
<laughs> Cam mı oluyor?
Evet. Yapayım mı?
Kaç tane oldu? Aa koyun var. Gel Apo gel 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 kam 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 kam.
Aa o iki tane.
Hay bir yavru. Aa bir tane daha oldu.
Büyüdü işte.
Me ben öleceğim.
Tamam getirin bana.
Kaç tane oldu yönümüz?
İki bende var.
Oo, iki tane çıktı. Domuz bereketliymiş.
Tamam hemen.
Ama biz Müslümanız, domuz eti yemeyiz ama oyunda yeriz.
Hayırız.
Al iki tane yünü atıyorum.
Umurumda ki. O benim yatağım Utku. Lan bana geldi. Atıyorum. Attım.
Bana at.
Bana yine geldi.
<laughs> Abdullah niye alıyor?
Tam benim üstümüze atın. Benim.
Beni üstümüzde.
Bu senin yere yazdım.
<laughs> Aferin. Şimdi Abduş'un yeri yaz şuraya.
Abdullah abi.
Kapının e, bir karı ilerisine.
Çık.
Kaçtım.
Abdullah abi yatağın hazır.
Tuk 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 tuk.
İçine girmişim ya şu an. Dur içine gireceğim. Ben Bursa'yım. Şu an boynunu görüyorum.
Ben de Abdullah'ım.
Ne?
Ne?
Bu ses nereden geliyor lan?
Gece mi oldu?
Lan kapıyı açacağım, önüne geliyor.
Ne vuruyor ya?
Yer altından geliyordur. Allah ne oluyor şöyle.
Geliyorum Abdüş.
Zombi yok. Aa koyun.
Gelin eve bitirelim videoyu.
Tamam. Geldim. Clay toplayayım mı bir dahaki bölümde? Lan beni kapı dışarıda bıraktı ya.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu videonun daha sonuna geldik.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.